Kartaca'nın tozlu sokaklarında doğmuş bir çocuk. Henüz dokuz yaşındayken babasına bir söz verdi: "Roma'ya karşı sonsuza kadar savaşacağım." Bu çocuk, tarihin unutulmaz liderlerinden biri olacak Hannibal Barca'ydı. M Ö iki yüz kırk yedi yılında Kartaca'da dünyaya gelen Hannibal, savaş sanatıyla bir çocukken tanıştı. Babası Hamilcar Barca, Roma ile üstünlük mücadelesinin tam ortasında bir komutandı. Hannibal'a bu mücadelede tek bir düşman olduğunu öğretti: Roma. Ve Hannibal bunu tüm kalbiyle benimsedi. Bu kısa anılar gelecekteki efsanenin başlangıcıydı. Hannibal, komutayı devraldığında bir hayaldi gerçekleştirmek üzereydi. Roma'yı kendi sahasında yenmek. Ama bunu nasıl yapabilir? Antik dönemin en büyük ordularından birine karşı birkaç zeki hamle dışında pek az şansı vardı. O, sadece zafer istemekle yetinmezdi. Tarihi değiştirmek istiyordu. Ve böylece insanlık tarihinin en cesur askeri yolculuklarından birini başlattı. İspanya'nın kuzeyinden ordusunu toplayarak devasa filleriyle birlikte Alplerin üzerinden geçti. Kimse onun bu dağları aşabileceğine inanmazdı. Ama Hannibal sadece geçti değil, Roma'ya kabus gibi çöktü. M Ö iki yüz on sekizdeki Trebia Savaşı, ardından M Ö iki yüz on yedideki Trasimene Gölü Pusu ve en unutulmazı M Ö iki yüz on altıdaki Cannae Savaşı. Hannibal'ın stratejik dehası zirvedeydi. O gün Romalılar için bir felaketti. Hannibal'ın ordusu çok daha büyük bir güç karşısında zafer kazandı ve bu zafer tarihin en büyük savaş taktiklerinden biri olarak tarihe geçti. Ancak her savaş dehasının bir sınırı vardır ve Hannibal için bu sınır Roma'nın boyun eğmeyen kararlılığıydı. Yıllar geçtikçe Roma toparlandı, stratejisini değiştirdi ve Kartaca'yı Hannibal'siz zayıflatmayı başardı. Hannibal hayatının geri kalanını sürgünde geçirdi. Ancak ruhunda asla yenilmedi. Roma'ya karşı verdiği mücadeleyle yalnızca Kartaca'nın değil, insanlığın yüreğinde iz bırakan bir efsane oldu. Bugün onun adı yalnızca bir savaş dehasını değil, imkansızı gerçekleştirme cesareti taşıyan bir lideri temsil ediyor. Hannibal hatırlanmaya devam ediyor çünkü her şeyden önce cesaretiyle tarihin akışını değiştirdi. İnanılmaz bir lider, amansız bir savaşçı ve asla unutulmayacak bir isim. Hannibal Barca.